Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza, evime, mutfağıma, her şeyime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız arkadaşlarım, temizlik yapıyorum. Akşam temizliği arkadaşlar, eşim bitirdi. Ben de perdelerimi makineye attım. Ondan sonra o yıkanana kadar dedim, ben de camlarımı bir sileyim dedim arkadaşlar. Yazın e, pencerelerimizi yıkadığımızdan arkadaşlar, onu da şöyle şey kalıyor, buğulu kalıyor, kireçli kalıyor.
Buğulu.
Ondan sonra şeyden baktım, internetten baktım, mavi güç sökücü diyor, sirke diyor arkadaşlar. Onlarla deniyorum. Bir yandan sirkeyle siliyorum, bir yandan mavi gücüyle ne gel şey derse arkadaşlar çıkarsa ondan siliyorum. Ondan sonra şöyle sıkayım, ben bir silmeme devam edeyim. Sizler ne, ne yaptınız? İyi misiniz? Vallahi bizler temizliğine. Ondan sonra eşim boyadı, bitirdi arkadaşlar. Ben de camlarımı sileyim, evimin altını üstünü sileyim. Perdelerimi takayım arkadaşlar. Ondan sonra temizliğimizi bitirelim. Şöyle mavi gücüne bir siliyorum arkadaşlar. Aslında yıkanmayacak suyla da. Yazın sinekler konuyor, batırıyor. Ondan sonra mecbur yıkamak zorunda kalıyorum arkadaşlar. İçine çamaşır suyu döküyor, şey döküyor, fırçalıyorum. Mecbur ondan yıkanıyor, şey diyor, elli de kurulardan şeysen bestel bestel kalıyor. Ne derseniz deyin arkadaşlarım. Ben de şöyle bir temizliğimi yapayım. Ondan sonra bir yandan kuruluyorum. Heh. Bir yandan siliyorum. Vallahi bu, önce bundan siliyorum. Sonra şeyle siliyorum. Elma sirkesiyle. O da dışarıda. Bir yandan onlarla temizlik yapıyorum. Şurada elma sirkesi arkadaşlar. Aldım geldim. Bir de bundan deneyim dedim. Nasıl olacak dedik. Ondan sonra sileceğim alım arkadaşlar. Of. Böyle temizliğimizi yapalım. Yürüyeceğim. Ama bir daha yıkamam git camımı. He vallahi hep batırdık arkadaşlar. Diyorum ya. Bayağı battı şey, yazın sineklerin uçun yıkanıyor şey diyor. Böyle bir alayım tozunu toprağını arkadaşlar. Sonra bir daha sileceğim. Şöyle bir şey delim de.
Şöyle bir baştan bir geçeyim tozunu toprağını bir. Ondan sonra da yeniden bir daha bir sürteyim şöyle bir şey diyeyim. Şöyle bir temizlik. Sizler ne ne iş görüyorsunuz arkadaşlarım? Vallahi bizlerin işte iş tükenmez. Yazın yaz tükenmiyor, kışın da kış tükenmiyor. Aslında yüzünden göreceğim ama eşim yüzünden gördüğümü sevmez öyle işi. Yüzünden gördüğümü dir, yani yüzüne dir. Temizliğinizdir, sıfırdır. O yüzden arkadaşlar şurayı da dışarıdan sileceğim mecbur. Şimdi şuraya çıksam hani boya hemen. Şuraya çıksam arkadaşlar daha boya. Boya da gitmedi. Şu şeyin üstüne koyayım da. Şu neymiş? Şunu da çıkartmadık bir. Heh. Tamam. Şunu şuraya atayım ben. O yıkansın. Şöyle bir daha bir geçeyim arkadaşlar. Bir daha bir silelim. Ben bir bez daha getireyim. Ondan da kurulayım. Bundan bir daha sileyim. Bir bez daha getireyim. Arkadan mesela istersen sarı bez vardı ya. Onu bir getir kızım. Haydi hiç açılmadı sarı bez var. Evet arkadaşlar ben silmeye devam edeyim. Ondan sonra kanepelerimin örtüsü atılacak makineye. Bunları da atayım, yıkansın. Perdelerim yıkanıyor. Ondan sonra bir de camlarımı bir daha bir sileyim. Bu kez de cam silinme sileyim bir de arkadaşlar. Bunda da olmaz daha tamam, başka silmeyeceğim. Bu işte tamam galiba. Heh. Şöyle bir daha bir sileyim. Ondan sonra başka da tamam. Evet.
Arkadaşlar mutfağı yaktım. Bebeğimiz orada. Ondan sonra hava da iyiydi arkadaşlar. Kış günü de hava iyi. Çok güzel hava var. Ondan sonra arkadaşlar mutfağı sobamızı yaktık. Çocuğumuz orada. Orada yiyip içiyor zaten arkadaşlar. Getir istersen eşi. Yok mu?
Yok ya, şey bulamadım. Rümeysagil'de var mı ki?
Vallahi bilmiyorum ki. Şöyle bir daha sileyim, başka silmeyeceğim arkadaşlar. İster çıksın, istersen çıkmasın gari yeter.
Boyanın rengi bu arkadaşlar.
Hı.
Tavanlarını zaten sabah boyadıydım.
Çok güzel renk oldu ama. Hoşuma gitti.
Buralar işte yerleşecek.
Hı.
Pencereler falan silsinler.
Bayağı da çıktı arkadaşlar. Ben vallahi sabahtan beri bir cama uğraşıyorum. Bir bitiremedim. Vallahi sirkeli su, ondan sonra mavi çöz.
Rümeysa'yı var mı? Emrah'ta var mı? Rümeysa ne yaptın kızım? Geldi mi Emrah? Ha, o sıkma vardı ya şarjlı. O lazım olduydu da. Matkap değil. O sarı vardı ya sıkma. Ha, o lazımdı. Ha. Bilmiyorum ki.
Tamam, buranın işi tamam arkadaşlar. Gel aman.
İyi tamam o zaman. Hadi bak.
Ne diyor?
İsmet mi götürdü, götürecek mi bir şeyler diyor.
Hmm. Tamam İsmet götürecekse beş dakika şey istedim hemen veririm.
Bilmiyorum götürdü mü götürmedi mi bilmiyorum diyor bak. Şimdi şarjım yok benim de. Benim de şarj bitti.
He.
Motorum.
İyi. Bu da güzel.
Yavaş.
Şimdi orayı deleceğim, şey debilir bak.
Tozar mı?
He.
Bir daha silerim, ne yapayım?
Gerçi bir tane delik açacağım da.
Ne? Evet arkadaşlar, cam işi bitti. Cam işini vallahi sirke, mavi güç, ne geldiyse elime ondan sildim arkadaşlar. Şöyle azıcık biraz parlattım, o şeyler gitti arkadaşlar. Ondan sonra üç dört kere sildim. Şu camımı da sildim arkadaşlar. Bir de kanepelerimin altını üstünü çektirdim. Bir de şöyle sileyim. Bunları arkaya çekeyim arkadaşlar. Yerine yerleştireyim. Ondan sonra perdelerimiz yıkanıyor. Onlar da hemen şeyden çıktı mı makineden takayım arkadaşlar hemen.
Buranın boyasını bitirdim arkadaşlar. Tavanlı duvarlı. Tavana beyaz. Duvara da ne bileyim çok açık gri. Griye benziyor ama çok açık. İyi oldu. Ben beğendim yani.
Ee, iyi, tamam yeter.
Şöyle
Evvelden demişlermiş, evvelden babamın yanında o da yiyordu değil. <laughs>
kestirme falan yaptım arkadaşlar. Şöyle stropiyer diplerinin her gün böyle. Yarın mutfağı boyayacağım, kapıyı boyayacağım, Mesule'nin üst katı boyayacağım. İş çok.
İş ama gören iş çok da altından girmezsen da
Ha şöyle tertemiz olsun istedik.
tabanına girmezsen
Bu sene işte bir senedir aşağı yukarı boyaya elimiz varmadı buraya.
kanepelerimin de üstünü çektireyim. Şöyle çık gelsin beri gelsin. Eğer mi ters mi? Şu yana çok oldu, şu yana az oldu.
Ha tamam.
Şimdi şöyle istedim. Ondan sonra da kanepelerimin üstünü çektireyim arkadaşlar. Ondan sonra şuralarını sileyim bezine.
Yardım edeyim mi?
Yok yok yok. Zaten ben
Sobada yanıyor. Boyayı kurutsun arkadaşlar içeriği.
Mesule de bebeğe bakıyor arkadaşlar.
O da bebeğine bakıyor bugün. O da yoruldu yazık.
Nasıl iyi oldu arkadaşlar? Bir iyi kokuyor ki. Mis gibi kokuyor. Bayağı diyorum sobamızın şu tarafı kirliydi. O renkten boya yoktu. Boya olsaydı arkadaşlar hiçbir yanını boyattırmayacaktım. Zaten şu yanı temiz oluyor. Bu yanı da temiz oluyor arkadaşlar. Perde geldiği için temiz oluyor. Sadece şu duvarından şu televizyonun olduğu yeri batıyor. O renkten olsaydı sadece şu duvarı boyatacaktım. O şu yanına şu yanına kalacaktı ama o renkten boyamız yoktu. Mecbur böyle almak zorunda kaldık.
Onu öyle mi koyacağım?
Hele şöyle koyayım da. Şimdi perde takarsam. Şöyle. Biraz arkası bol olsun arkadaşlar. Mecburen arkacık bol olsun. Şu anda da bollaştırdık. Ondan sonra şurayı bir daha bir sileyim geleyim. Neymiş ki çıkmıyor. Buranın da halısını koyalım arkadaşlar. Bir perdesi kaldı buranın. Perdesi de yıkanıyor. Hemen şeyden çıktı mı makineden hemen serilecek arkadaşlar. Of, of değil Allah çok şükür ya Rabbim.
Oldu mu? Oldu mu? Boyayı beğendin mi?
Beğenmedim. Beğenmedim.
Vallahi mi?
Ne?
Rengini mi?
Ne?
Vallahi rengini de beğenmedim. Güzel renk.
Beğenmemiş mi?
Rengini beğenmedim de.
Yapın. Niye?
Ne bileyim.
Ya alışamadım ondan, rengi güzel.
Güzel rengi var kız. Parlak şöyle.
He.
Şeyden parlıyor. Ama yeter ne öğreteceksin yavrum. Şöyle zobanın üstünü çektireyim arkadaşlar. Makine yıkanıyor mu daha?
Yıkanıyor da.
Çocuk uyudu mu? Yavaş. He.
Sen de bırak çocuğu. Uyuyor ama.
Uyuyormuş, uyuyormuş.
Çünkü işçiyle yatsın. Getir gayrı. Ne kız, aynı gelinlik gibi. Vallahi bir zor takılıyor arkadaşlar, sık pilesi. Of. Bu yıkandı. Hemen yaşıyla dedim kıvrışmadan arkadaşlar takayım dedim. Ama terledim, kusura bakma, çelgi yaptım arkadaşlar. Vallahi şuna ter yükü. Eh, abo. Aman git şimdi bir bana pasaklı oturaydım.
Dışarıdaki çamaşırlar kurudu mu ki?
Ne bileyim bunları da getir dülleyim de.
Ben onları dürlerim. Get şey diyeyim de mutfağa çektireyim.
Abo.
Babam her şeyi boyamış da şunu niye boyamamış ya?
O ne?
Şu fişi.
O silinecek. Ah. Aman git. Ucunu alttan takmışsın. Ben bilememişsin. Ucunu da üstten takmışsın.
Aa.
Vallahi. Hı. Gelinlik gibi evvelden Rümeysa.
Anne en uzun bu.
Abu. Evvelden arkadaşlar perdeyi yıkadım mı Rümeysa küçüğüydü ya. Hemen gelinlik yapardı bunu kendine. Ondan sonra oynardı, teybi de açardı.
Baba şunu niye boyamadın ya?
Ne?
Şu.
Şunu mu?
He.
Valla o.
Hepsini boyamışsın, bir o kalmış.
Ulan baksana oğlum, öbürleri var.
Onlar boya.
Prizleri mi diyor?
He.
Hani neresini boyamış? O da duruyor.
Ah.
Bana niye öyle geliyor beyaz boyanmış gibi?
Çek şöyle.
Boya beyaz değil ki kızım.
Beyaz değil bu. Ha, çek çek çek. Hı.
Niye ortaya kalktın bunu? Bu topuz da ortaya geldi.
Tamam bunu alırım ben şimdi. Topu zaten inecek.
Topuz üstte kalacaktı herhalde. Öyle değil mi?
Evet o çıkacak.
Tamam gel ben takayım ya.
Tamam bitti. Ama git. Nasıl ağır lan bu?
En azından şu an ne?
Değil mi? Onu takarım canım.
Bu en azından kısa.
Evet.
Takarım onu da.
Bunlar çıkacak mı?
Ee,
Ee, şeyi niye takmadın?
Ne?
ne?
Alttaki perde.
O da yıkanmaz.
O yıkanmadı ki de.
Ee, sona kadar mı çekiyor?
Çek çek.
He sonuna kadar çek. Hı. Ama elim ağrıdı yani. Ay nasıl güzel oldu arkadaşlar.
Tamam.
Ha çıktı.
İyi oldu. Çok güzel oldu.
Hı.
Heh, iyi oldu. Kırışmadan. İyi de.
Tamam kızım sen git mutfağına şey hadi. Çektireceğim mutfağı.
İkinci perdem de yıkandı. Onu da eşim takıyor. Gel ben tak. Gel senin kolun ağrıyor gel.
Yok yok.
Vallahi gel. Onda birinciyi ben taktım. İkinci de eşim ben takayım dedi. Onu da o takıyor. Pek büyük arkadaşlar. Aslında bunu ben ortadan kestirsem daha iyi olurdu. Ee, arkadaşlar eşim hasta. E, boyatmaya mı kaldı dediniz arkadaşlar. Ama biz kışı yazın boyatacaktık. Onda yazın <coughs> şey, işe gidiyordu. İş sahibi de bırakmadı arkadaşlar. Onda kışın boyan, avaralı, avaralıkta boyam deyin arkadaşlar. Eşimi bırakmadılar. O yüzden biz de kışın boyadık. Kışın da yani kar yok, kış yok. Soğuk da değil arkadaşlar. O yüzden biz de dedik boyayalım. Bu da dedi ben avara kalmış lan dedi. Biraz şöyle iyi olmuş lan dedi. Ne? <coughs> Şeyden getir ben takayım.
Yok yok. Tutmadı.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar perdemizi de taktık. Eşim taktı. <coughs> Birazcık kıvrışmış da. Neyse balım olsun. Laylon su ya kıvrışıyor illaki. Yıkadım mı kıvrışıyor arkadaşlar.
Ondan sonra perdelerimi de taktık. Pencerelerimi de sildim. <coughs> Onda yarın yarından kanepelerimin örtüsünü takayım. Yarın da bir daha çalıştırayım arkadaşlar. Şimdi çalıştırsam olmaz. Onda yarın yarın da kanepelerimin örtüsünü atayım. Onda öyle yapayım. Bir beş dakika geliyorum arkadaşlar. Eşim çekim yapa dursun.
Böyle e, silikonlu olduğu için arkadaşlar, silinebilir, yıkanabilir olduğu için parlıyor.
Ha, nasıl ip alıyor iyi? Benim hoşuma gitti. Şöyle şunu yerine yapayım arkadaşlar. Bebeğimizin bir şeyi. Değil mi arkadaşlar? Biraz perdem carı çıkarttım makineden de biraz kıvrışmış yani. Olsun bakalım ne öreceğim. Onu da ütü olsa nasıl ütüleyecek?
Bu naylon ütüye gelir mi ya?
Gelir de.
Kendi açılır o ya.
Hadi. Neyse bakalım. Kullana duralım çıkalım arkadaşlar.
Böyle tavanı falan boyadım arkadaşlar.
Bir tane sinek var.
Beyaza. Tavan beyaz.
Ama vallahi yorulduk arkadaşlar. Eşim olsun ben olayım. Mesulem olsun yorulduk. Gir çık gir çık. Ondan sonra bayağı yorulduk. Da daha yeni çay içtik arkadaşlar öbür mutfakta. Ondan sonra makineden de çıkınca hemen eşime de dedim. Hemen perdeyi tak hele bir sabaha kadar durursa kıvrışır dedim. <coughs> Ondan sonra boyanın insanın kendine gidiyor. <coughs> Soba yanıyor bir de bunun boyası ya.
Ağrısı kokar birikir.
He, ama güzel kokuyor arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. İyi oldu. Demek ki dediğim gibi arkadaşlar. Eşim işte iki gündür, üç gündür biraz iyi olunca. Boyayı da zaten aldıydık.
İki üç gündür ağrılarım biraz hafifledi arkadaşlar. Kendime biraz e, güvendim şöyle.
Evet.
E, yavaş yavaş dedim yani, böyle hızlı değil. Yavaş yavaş kımıldayım. Gelip giden olur. Evimiz temiz olsun. Bir yıldır aşağı yukarı boya badana işine elim varmıyordu çalışacağım diye.
Bu
Ha, biraz kendimi toparlayınca yavaş yavaş dışarıda değil içeri olduğu için sobada yanıyor. Burada kendi kendime buralarından uğraştım.
sobamızda hiç çıkartmadık arkadaşlar.
Burayı hiç çıkarmadan boyadım arkadaşlar. Hiç sobayı falan çıkarmadım.
Sobayı hiç çıkartmadık. <coughs> Abu.
Yarın da işte şu kapıları falan boyayacağım. Bunları da bir elden geçtim.
Ama
Çok yaşa.
boya gitti beni vallahi. <laughs> Vallahi kendime nem gitti. Ne öğrenecek arkadaşlar, mecbur. Temizlik de önemli, her şey de önemli. Diyorum ya, il şuradan astı bir kanepeye yatmayla hemen bir.